Caillou'nun ağaç evi. Caillou'nun ağaç evinde herkes çok mutluydu. Çok eğleniyorlardı. Burası da çok eğlenceliymiş. Bu ağaç evi de çok beğendim. Yuu, harika. İşte kaymak için hazırım. Sırada Caillou var. 1, 2, 3 ve 4. Kayıyorum. Ben de yukarı çıkacağım. Gilbert, sen aşağıda kal. Aa, hoş geldin Caillou.
Buyur Caillou, ne vardı evladım?
Aa, hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırdır? Seni ağaç evime davet etmeye geldim Clara. Gelir misin? Sonunda hepinizi topladım ağaç evime. Hadi herkes oynasın. Oo, manzara süpermiş Caillou. Caillou'nun ağaç evinde kaydırak vardı hatırlarsanız. Peter'in ağaç evinde ise fazladan tahterevalli var. Siz en çok Caillou'nun ağaç evini mi, Peter'in ağaç evini mi beğendiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlarda bana yazın. Bekliyorum. Rosie, gel şu dönen oyun aletine binelim. Olur Caillou. Şimdi çevirelim. Döne döne aşağı inecekler. Bak Rosie, artık çok yüksekteyiz. Rosie, iyi misin tatlım? İyiyim iyiyim. Neyse ki çimenlerin üstüne düştüm ve çok kısa mesafeden düştüm.
Hadi kaydırağa gidelim. Önce ben kayacağım. İşte kaymak için hazırım. Rosie geliyor. 1, 2, 3 ve 4. İşte geliyorum. Sırada Caillou var. 1, 2, 3 ve 4. Kayıyorum. Leo, rica etsem beni sallar mısın? Elbette sallarım arkadaşım. Hadi gidelim. Salıncağa binelim. Woohoo, çok eğleniyorum. Çok güzel. Yuuu, harika. Siz de yapmak ister misiniz? Çok güzel. Çok eğleniyoruz değil mi arkadaşlar? Hepimiz buraya nasıl da sığdık? Hadi dönelim. Aman dikkat edin arkadaşlar, düşersiniz. Çok eğlenceli bir ağaç evi. Sizce de öyle değil mi? Gidip Maşa ve Koca Ayı'yı, Heidi'yi, Peter'i, Clara'yı, Nilo'yu ve Pepe'yi çağırayım ağaç evime. Heh, işte buldum Maşa ve Koca Ayı'nın evini. Aa, hoş geldin Caillou. Hoş bulduk Maşa. Benim ağaç evimi görmek ister misin? Çok isterim. O halde gel benimle. Hemen geliyorum.
Hı? Hmm.
Koca ayı, koca ayı, izin veriyor musun?
Hı hı.
Yaşasın. İşte tam ileride benim ağaç evim. İşte Heidi'nin evi de gözüktü.
Buyur Caillou, ne vardı evladım?
Heidi'nin ağaç evimi ziyarete gelmesini istiyorum. Heidi nerede?
Heidi keçiyle oynuyor olsa gerek şuradaki otlaklarda. Tamam, ağaç evine gelmesine müsaade ediyorum. Eve geç kalmasın ama.
Heh, seni sonunda buldum Heidi. Ne oldu Caillou? Keçilerimi otlatıyordum. Heidi, benim ağaç evimi merak ediyor musun? Ne? Bir ağaç evin mi var? Elbette merak ediyorum. Peter de çok sever ağaç evini. Zaten onu da çağıracağım, merak etme. Hadi gel peşimden. Dur bir dakika, çantamı da alayım. Büyük baba, izin vermişsin, çantamı alıp gidebilir miyim?
Al bakalım Heidi çantanı.
Dur Caillou, beni de bekle. Çok beğeneceksin ağaç evimi. Önce Peter'e uğrayalım, onu da alalım. İşte burası da Peter'in ağaç evi. Peter, orada mısın? Onu göremiyorum. Joseph. Nerede Peter? Ne yapıyorsun burada Peter? Hazineme bakıyorum. Hadi Caillou bizi kendi ağaç evine çağırıyor. Gidelim mi? Ne? Caillou'nun ağaç evi mi varmış? Evet, yeni. Neyse geleyim bari. Hazinemin kapağını kapatıp hemen geliyorum. Zaten benim ağaç evim seninkine çok yakın. Hadi gidelim. O halde önce Clara'yı alalım. Evet, bu çok mantıklı. Aa, hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırdır? Seni ağaç evime davet etmeye geldim Clara. Gelir misin? Elbette gelirim. Çok severim ben ağaç evleri. Hadi takıl peşimize. Ve işte son olarak Pepee ve Niloya'yı alalım. Sonunda hepinizi topladım ağaç evime. Hadi herkes oynasın. Bir bakayım şu Caillou'nun ağaç evine nasılmış. Çok benziyor benimkine. Biz de geliyoruz Peter. Oo, manzara süpermiş Caillou. Öyledir ağaç evimin manzarası. Şu yeşil kaydırak çok güzelmiş. Geliyorum. Geliyorum kızlar. Aa, ne kadar güzel bir oyuncakmış. Biz de binebilir miyiz? Elbette.
Söyleyin arkadaşlar bakalım. Caillou'nun ağaç evi mi daha güzel yoksa Peter'in ağaç evi mi daha güzel? Şöyle bir bakalım. Peter'in ağaç evinde tahterevalli var. Burası da çok eğlenceliymiş. Bu ağaç evi de çok beğendim. Caillou'nun evinde yok. Caillou'nun evinde tekerden salıncak var. Peter'in evinde yok. İkisinde de salıncak var. Peter'in hazine odası var. Caillou'nun ağaç evinde ise dönen çok şık bir oyuncak var. İkisi de kendi içinde çok güzel. Ben ikisini de çok beğeniyorum, ya siz? Caillou'nun ağaç evinde kaydırak vardı hatırlarsanız. Peter'in ağaç evinde ise fazladan tahterevalli var. Siz en çok Caillou'nun ağaç evini mi, Peter'in ağaç evini mi beğendiniz? Çok merak ediyorum. Yorumlarda bana yazın. Bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.